Belediye başkanı kafa yoracak.
Proje üretip proje değil mi?
Dert edinecek. Bakın dert edinecek.
otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan yerel seçimler öncesi partilerde hazırlıklar sürüyor. Belediye başkan aday adayları da projelerini halkla paylaşıyor. Bölgenin tek televizyon kanalı olan Çay Televizyonu seçimin nabzını tutmaya devam ediyor. Mustafa Yücel Yazıcı'nın sunduğu A'dan Z'ye programına konuk olan AK Parti Kalkandere Belediye Başkan Aday Adayı Hasan Yılmaz nasıl bir belediye başkanı olunması gerektiğini açıkladı. Yılmaz, Kalkandere'de herkesin derdiyle dertleneceğiz dedi.
Halkın içinde olacak. Halkı arkasında alacak. Uykuları kaçacak. Aşındıracak. Ankara'yı aşındıracak. Yeri geldi mi oralarda kalacak. Efendim bu projelerin Kalkandere'de yapılabilmesi için gerekirse Cumhurbaşkanımıza çıkacağız. Gerekirse o bakanlık, bu bakanlık, şu bakanlık neyse zaten burada hepsi var. Hangi bakanlıklar karşılayacak, sponsor olacak hepsi var burada. Efendim biz milletin içinde olacağız. Milletin derdiyle dertleşeceğiz. İdealist olacağız. Davamıza sahip çıkacağız. Ve bu projeleri Allah nasip ederse hükümetimizin desteğiyle Kalkandere'mize bu projelerimizi kazandıracağız. Bir beş yıl var önümüze. O beş yıl içerisinde Kalkandere'mizi muadil ilçeler haline getireceğiz. Hatta onları da, onlardan da ileri getireceğiz. Getirmek zorundayız. Hiç lüksümüz yok. Belediye başkanı demek, halkın adamı demek, halkın seçtiği demek, halkın içinde olan demek. Herkesin derdiyle dertleneceksin.
Mustafa Yücel Yazıcı sordu, Belediye Başkan Aday Adayı Hasan Yılmaz cevap verdi. Başkan Aday Adayı Hasan Yılmaz, tam yirmi yıldır Kalkandere'nin nasıl gelişebilir hayalini kurduğunu söyledi.
Kalkandere'deki bir vatandaşa bir anketörcü, bir e, telefon kaydı neyse sorulduğu zaman neden Hasan Yılmaz'ı seçsin?
Neden Hasan Yılmaz? Çünkü ben tam yirmi yıldır Kalkandere'ye ne yapabilirim hayalleriyle yola çıktım. İnanın bana. yirmi yıldır efendim Kalkandere nasıl gelişir? Kalkandere nasıl büyür? Kalkandere'de göç nasıl?
Görüyorsunuz sonuçta da.
Göç nasıl önlenir? yirmi yıldır ben buna kafa yordum ve son iki yılda da hızlı bir şekilde alana gittim, çalıştım, ettim ve Kalkandere'yi inşallah projelerle kalkınan dere haline getireceğiz. Şimdi halk niye bizi seçsin? Ben şunu söylüyorum. Boş vaat değil benimkilerim. Kalkandere'ye kim hizmet edecekse, zaten inanın insanlar o kadar uyanık ki, Kalkandere'ye kim hizmet edecek gözünden anlıyor onu. Sözlerinden anlıyor onu. Bundan dolayı Kalkandereli bizi tercih edecek. Bizi tercih etmek, etmek zorunda. Çünkü biz hizmet yapacağız, hizmet getireceğiz. Etmek zorunda e, diyorum, kusura bakmayın. Projelerimizden dolayı diyorum ben bunu.
Ha, tamam.
Yoksa biz biz bu yola çıkarken biliyoruz efendim bu yolun ne kadar zor olduğunu, ne kadar meşakkatli olduğunu.
Tabii.
Kalkanderelimizin ne istediğini ben iyi biliyorum. İnşallah bir Nisan'dan itibaren sahaya ineceğiz. Allah nasip ederse Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımızın da efendim destekleriyle Kalkandere'mizi istediğimiz noktaya, istediğimiz seviyeye getireceğiz ve başka projelerden bahsedeceğiz Kalkandere'de.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.